Herkese merhabalar. Bugün hayatın anlamı ve amacına ilişkin konuşacağız. Herhalde şimdiye kadar hayatın anlamı ve amacına ilişkin milyonlarca söz söylenmiştir. Şairler, yazarlar, filozoflar, köşe başında çay içerken konuşan sıradan insanlar, herkesin hayatın amacına ve anlamına ilişkin düşüncesi ve inançları var. Bu kanaldaki hayatın amacı ve anlamına ilişkin yaklaşımımız bilimsel bir yaklaşım olacak. Peki bilimsel ne demek? İlk önce onu anlatalım. Bir şeyin bilimsel olması ya da bilimsel olarak doğru olması ne anlama gelir? Bir şeyin bilimsel olarak doğru olması ya da kısaca bilimsel olması demek, o şeyin doğrulanabilir olması demektir. Doğrulanabilir. Yani tekrar tekrar denendiğinde, test edildiğinde o şeyin doğru olduğunun gösterilebiliyor olması demektir. Dolayısıyla bir bilgi bilimsel olarak ya doğrudur ya da değildir. Peki, bizim hayatın anlamı ve amacına ilişkin yaklaşımımız bilimseldir dedik. Bu kanalın amacı bu. İşte bu noktada ikiye ayıracağız analizimizi. Birincisi, bu hayata geliş amacımızın bilimsel açıklaması nedir? İkincisi, bu hayattaki amacımız nedir? Kudüs Yahudi Üniversitesi Tarih Bölümünden Profesör Yuval Noah Harari'nin genel okuyucu kitlesi için yazdığı kitaplarda da üzerine basa basa söylediği üzere, bu hayata geliş amacımıza ilişkin, bunun sebebine ilişkin elimizde hiçbir veri, hiçbir bilimsel kanıt yok. Bu hayata niye geldiğimizi bilimsel olarak, yani tekrar tekrar test edilip farklı yerlerde, farklı kişilerce tekrar tekrar doğrulanabilecek bir bilimsel sebebimiz yok. Bizler birer birey olarak tek bildiğimiz şey, bu hayata geliyoruz. Bir anadan babadan, bir kadın bizi doğuruyor. 3-4 yaşından itibaren de geçmişimizi hatırlamaya, bilinçli olmaya başlıyoruz.
Dolayısıyla bilimsel yaklaşımla baktığınızda hayata geliş amacımız bilinmiyor. Yok. Bilmiyoruz. Peki. İkiye ayırmıştık analizimizi. Peki bu hayata geldik, bunun amacını bilmiyoruz. Peki bu hayatta şu an hayata gelmiş bireyler olarak bir amacımız var mı? Bunun için günlük rutinimize bakacağız ve bazı sinyalleri toplayacağız. Dedik ki 3-4 yaşımızdan itibaren biz bir bilinç kazanmaya başlıyoruz. Hatta bazı annelerin, hatta çoğu annenin dediği, yani çocuk 3 yaşında birden değişmeye başladı. Hani birden hareketlendi ifadesi. Kendisinin bir birey olduğunu anlıyor ve bir etken olduğunu görüyor. Kendisinin de bir şeyler yapabileceğini ve bunu göstermeye, belki de test etmeye başlıyor 3-3,5 yaşında. Peki bu bilinç ne yapıyor? Bize hangi işaretleri veriyor ya da bilinçten başka şeyler var mı? Hepimiz bir toplumda yaşıyoruz. En azından bir ailede yaşıyoruz. Köyde yaşıyoruz, bir kasabada ya da kabileleri düşünürseniz küçük kabilelerde yaşıyoruz. Hepimizin bir günlük rutini var. Her toplumda, yani gelişmiş dünyada olsun, gelişmemiş, hani belgesel ekiplere gittiğinde belgesel ekibinin helikopterine hani ok atan kabileler de var. Bütün bu toplumlarda, irili ufaklı bütün toplumlarda bir günlük rutinimiz oluyor. Yani hayatımızda neler değişiyor, neler geçiyor. İşimize gidiyoruz, günlük hayatta sosyal medyayı takip ediyoruz ya da bir kabilede yaşıyorsanız yiyecek bulmanız gerekiyor, su getirmeniz gerekiyor. Toplumda bireyler arası ilişkiler var. Milyonlarca farklı öğe var ve bizim bilincimiz bunun hepsinin farkında. Ama ara sıra derinden birileri bazı sinyaller veriyor. Mesela karnımız gurulduyor. Sıkıyor değil mi? Böyle gurultular çıkıyor. Sızlıyor. Sanki içeride bir küçülme oluyor. Yiyecek yeme ihtiyacımız. Dilimiz damağımız kuruyor. Su içme ihtiyacı.
Günün belli dönemlerinde çoğunlukla geceleri yığılıp kalıyoruz bir yere. Yumuşak bir yere olur, sert bir yere olur. Yığılıp kalıyoruz. Birisi bizi uykunun içine çekiyor. Bir önceki izlencelerde dedik. Bazen bir karanlık sokak oluyor. İşimiz oluyor, oradan geçmemiz gerekiyor ama birileri dürtüyor ve o sokağa girmiyoruz. Bazen bir yerlerden bir teklifler alıyoruz. İş teklifi olabilir. İçimizden bir ses diyor ki onu kabul etme. 4-5 tane yol oluyor. İçimizden bir ses diyor ki şu yola gir. Bilincimiz var. Biz bunu bilinçli olarak kararlar vermiyoruz. Derinden bir şeyler geliyor. Derinden bir şeyler bizi dürtüyor. İşte kimisi buna bilinçaltı, kimisi bilinç dışı diyor. Ben şöyle dedim, beynimiz, bilinçaltımız ya da bilinç dışımız ya da beynimizin hangi bölümü bilmiyorum. Bizi böyle arada bir dürtüyor. Şimdi bu dürtülerin hepsine baktığımızda yani acıkmak, üşümek, susamak, uyumak, içimize bir kötü bir şey düşüyor o sokakta bir şey olabilir diye. Güvenlik. Yolculuğa gidecek oluyoruz. Yine önceki izlencelerimde bahsetmiştim. Geriliyoruz, strese giriyoruz. Bunların hepsine baktığımızda toparlarsak hepsinin ortak öğesi nedir diye düşünürsek şunu görüyoruz. Bilincimiz var. Bunun altında da bir bilinçaltı ya da bir bilinç dışı ya da beynimizin bir parçası bu canlı vücudu hayatta tutmaya çalışıyor. İşte bu hayata geliş amacımıza baktığımızda bilimsel bir hiçbir şey görmüyoruz. Bilimsel olarak niye geldiğimizi bilmiyoruz. Ama bu hayattaki davranışlarımıza baktığımızda içeriden birisi bizi dürtüyor. Bu dürtülerin tamamı hayatta kalmak üzerine. O zaman diyoruz ki bu hayata geldiğimizde bu hayatın amacı hayatta kalmak, yaşamak, var olmak.
Bir önceki izlencede dedik ki insanda ve diğer bütün canlılarda bir ölüm bilinci vardır. Ben diğer bütün canlılarda da ölüm bilinci olduğunu argümanlarımla, kendi analizimle açıklamaya çalıştım. Örnekleriyle, mümkün olduğu kadar da açıklamayı da izlencenin altına yapmıştım. Yani içimizde bir bilinçaltı var. Var olmak istiyor. Birincil amacı bu. Ama aynı anda öleceğini de biliyor. İşte sonsuza kadar var olmak isteyen bir yapı öleceğini bilince bu defa buna bir çözüm bulması gerekiyor. Bir çözüm. Bu bilinç dışı ya da bilinçaltı içinde yaşadığı bu vücudun her gün yıprandığını, her gün eskidiğini bizden birkaç milyon kat daha iyi gözlemliyor. Bizim bilincimiz günlük rutinle uğraşırken bilinçaltı sürekli bu vücutla ilgili, bu vücudun geleceğiyle ilgili bilgi toplayıp senaryolarla, simülasyonlarla sürekli bir var olma savaşı içerisine giriyor ve bunun olası senaryolarını sürekli analiz ediyor. Ama ne yaparsa yapsın öleceğini biliyor. İnsan öleceğini biliyor, bütün canlılar öleceğini biliyor. İşte bu noktada aklıma şu an şöyle bir örnek geliyor. Bazı bilim kurgu filmlerinde ya da korku filmlerinde hani görürüz. Tahmin ediyorum birine birine denk gelmişsinizdir. Mumya filmlerinde ya da kötü bir ruhun vücut bulması olarak. Olur ya hani bir somut olmayan bir yaşam formu vardır. Hayata gelmesi için hani bir bedene ihtiyaç duyar. Yaşayabilmesi, var olması için. İşte bilinçaltımızda içinde yaşadığı bu canlı bedenin yıprandığını ve bir gün kesinlikle öleceğini biliyor. Ve kendine yeni canlı vücutlar arıyor. Aynı bilim kurgu filmlerindeki gibi. Aynı korku filmlerindeki gibi. Hatta bilinç üzerine çekilmiş bazı bilim kurgu filmlerinde bir robot yaparlar da insan bilincini ona yüklerler. Aklıma şu an isimleri gelmiyor ama bir ton var.
Bu bilinç, bu canlı vücut ölmeden önce zaten sağlığını sürekli kaybediyor. Zaten sağlığı geriliyor, sürekli yaşlanıyor. Ama başına bir kaza bela da gelebilir. Yani yaşlanıp yaşlığa bağlı ölümden öte bir de her an başına kaza gelip, bir deprem olup, bir trafik kazası geçirip, hastalık gelip ya da korona gelip öleceğini de biliyor. Ve bunu bir an önce yapması gerekiyor. Yani kendisine sağlıklı yeni bir vücut bulması gerekiyor. İşte yaşayabileceği yeni vücutlar bulmasının şu an için tek bilimsel yolu çocuk sahibi olmak. Kendi kodunu aynı virüsler gibi, aynı diğer bütün canlılar gibi. Virüsler nasıl, korona nasıl vücudumuza girip kendini çoğaltıyor, kendi genetik yapısındaki aynı canlıları üretip onların içerisinde yaşıyor, çocuklarını yapıyor. Bu korona ve diğer bütün virüsler, bütün canlılar, bütün bakteriler, balıklar, köpekler, kediler, kuşlar kendi genetik yapısını, kendini yani başka bir canlıya geçirip orada yaşamak istiyor. Çocuk yaparak. Bir çocuk yapacak ve o çocuğun içinde yaşayacak bu bilinçaltı. O çocuk büyüyecek. O çocuğun büyüdüğünden emin olmak istiyor. O çocuğun güvenli şekilde onun da çocuk sahibi olmasını istiyor. Onun da çocukları olacak. Biz bu bilimsel sonucu bahsettiğim örneklerden topluyoruz. Bu bilinçaltı sürekli iki şey yapmaya çalışıyor. Bir, bu canlı vücudu hayatta tutmak istiyor. Yemek yiyerek ihtiyacını karşılıyor, su içerek, uyuyarak, çok gürültülü bir ses duyduğunda pusarak zarar gelmesin diye o canlı vücudu hayatta tutmaya çalışıyor. Ama aynı anda bu canlı vücudun bir gün öleceğini ve her an ölme ihtimalinin olduğunu bilerek kendisini başka canlı vücutlara aktarmaya çalışıyor. İşte evlilik bu kadar önemli. Evlilik ve çocuk sahibi olmak. Evlilikten kastım burada eşleşmek. Yani herhangi bir nikah, herhangi bir törenle eşleşmek ve çocuk sahibi olmak. İşte şu ana kadar aşkı irdeledik.
Aşk konusunun diğer beğenmek, seçmek ve hoşlanmaktan farkını anlatmaya çalıştım. Tanımları kanalda mevcut. Dedik ki şu ana kadar ve bir öncekilerde, izlencelerde bir günlük rutinimiz var ve bilinçimiz bu rutine kendini kaptırmış durumda. Ali dedik. Ali 1.82 boyunda sarışın dalgalı saçlı o güzeller güzeli sarışını görüyor. O bilinci onu görüyor ve beğeniyor. Ama içeriden birisi ona müdahale ediyor. O beyin, o bilinçaltı. Bilinçli halimiz çoğunlukla kendini kaptırıyor günlük hayata. Kendine uygun daha çok beğeneceği yeni model cep telefonu arıyor. Havuzlu villa istiyor. Şu yiyeceği yemek istiyor. Şuraları gezmek istiyor. Kendisine medya, sosyal medyadan, televizyondan kendisine gösterilen, kendisine bilgi bombardımanı şeklinde gelen o bilgilerle tüketici davranışlarını belirliyor. Şurada kayak yapmak istiyor, şuraya tatile gitmek istiyor. Ama derinlerde bir yerde bir beynimiz, bir bilinçaltımız var ve küçük küçük müdahaleler yapıyor. Ama en hayati noktalarda gün yüzüne çıkıyor ve masaya yumruğunu vuruyor. İstediğin kadar tatil planı kur, istediğin kadar tüketici kredisine başvur ama ilk önce git karnını doyur diyor. Engel oluyor ona ya da uykusunu getiriyor. Bu vücudun dinlenmeye ihtiyacı olduğu zaman o bilincin ihtiyacı ne olursa olsun hepsini görmezden geliyor. Uyutuyor insanı. Ya da o Ali'nin, o sarışın 1.82 boyundaki o gördüğü kızı beğenecek, ona gitmek istiyor ama gün yüzüne çıkıyor ve Ali'nin ensesinden tutuyor. Mecaz ama o kadar da mecaz değil bu ifade bu arada. Ali'nin ensesinden tutup o aynı annesi gibi ayyaş kızın önüne atıyor. Bu kadar müdahale ediyor. En hayati konuda. Neden bunu yaptığını aşk konusunda irdelemiştik. Toparlayacak olursak, bu dünyaya geliş amacımızı bilimsel olarak bilmiyoruz. Ama bu dünyaya geldikten sonra bizim bilinçaltımız bizi hayatta tutmaya ve sonsuza kadar var olmak için elinden geleni yapıyor. Bu hayatta var olmak için gerekli günlük ihtiyaçlarımızı bize dayatıyor.
İstemesek de suya gidiyoruz, aşırı susuyoruz. İstemesek de uyuyoruz. İstemsiz bir şekilde bir gürültü duyduğumuzda pusuyoruz. Aynı anda sonsuza kadar yaşamasını sağlayacak, kendisine uygun, kendi tanıdığı, kendi bildiği profildeki partnerleri gösteriyor. Tüketici kredisine başvururken bilincimiz, bütün bilincimiz o sırada kredinin şartlarındayken arkadan sonsuza kadar yaşamasını sağlayacak, kendisine çocuk verecek o kız geçerken anında irkiliyor. Bilinçaltımız anında bizi dürtüyor. Ve bunu da yapmaya devam edecek. Çünkü sonsuza kadar yaşamasının tek yolu çocuk sahibi olmak. Bir sonraki izlenceyle devam edeceğim. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.